Herkes WhatsApp'tan müracaat ediyor zaten. WhatsApp hattından müracaat ediyor zaten. Numarası var arkadaşlar yani.
Gecikmesi iyi mi diyorsun?
Numarası yok demeyin yani. Ulaşamıyoruz, bulamıyoruz demeyin yani.
Kanka sen taktığın için duvar ya.
Sen nereden müracaat ettin lan, oradan etmedin mi?
WhatsApp'tan.
He, ilk ben şok oldum bu müracaat edince vallahi bak.
Kuruyorum kanka.
Bizim haberimiz bile yoktu. Yo, program başlamış diye ben arıyorum ya.
Kurması benden, kapıları kapatması sizden kanka.
Vallahi bilmiyorum Özlem.
Ne oluyor? Oğlum her yeri kırdılar ya. Çok korktum. Çok korktum biliyor musun?
E, tamam işte ya. Arkadaşlar. <clears throat> Biz yokuz işte. Biz bıraktık arkadaşlar. Bitti. Avatar abi hoş geldin. Senin için ağlar mıydım bileydim. Aleykümselam abi.
Yanlış attım ya. Yine mi arıyor?
Ben kafama ne derler? Vallahi de billahi de. Vallahi bıraktım arkadaşlar. Gitmeyeceğim ben. Niye gideceğim? Vallahi gitmeyeceğim. Ben yana döne cayır cayır.
Hayır ben vurdum galiba.
Herkes dört bir yandan seferber oldu.
E, o da değilmiştir.
Ev arıyorlar.
Çünkü